Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Niyazi, güzel birlikte yoldaş videomda bravo, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. <laughs> Bu nasıl bir hızlı giriş ya?
Oğlum ne yapalım, oyun başladı.
Arkadaşlar Hileli Yoldaş'ın ikinci videosundayız. Bir adam içeride, biri dışarıda. Dur ölme, yardıma geleceğim. Gel diğeri de çünkü.
Ben niye hep buraya girerim ki? Aga 80 vurmuşum birine. Bu eli alamazsan git yani. Oynama bu oyunu.
Kanka şu an ısınmadım ya, biraz sıkıntı çekiyorum. Biri şuradan geliyor. <laughs> İyi koydum ha.
İyi güzel.
Niyazi ben ne yaptım? Niyazi?
Ne yaptın aga? O adamı niye ters çevirdin?
Kanka bilmiyorum ya. Kendisi ters çevirmek istedi.
O adam ne öyle Bora? Bora?
Şimdi famasımı çektim. Efendim kardeşim.
Bora?
Efendim.
Alo?
Efendim. Efendim.
Ses var mı?
Var var, ses var.
İyi adam vuram gel.
Tamam gel gel.
Tamam.
Geldi bir şeyde biri önümüzde. Kanka. Senin ben amına koyayım. Kanka ikisi de çukurda bombayı kuruyorlar. Biri hemen solda bak, kutunun altında, biri de sağda.
Oo! Bala gittim yalnız.
Aynen, sen bayağı bir bala gittin ya. Bu arada benim oyun sesim çok açık geldi bana. Bir kısayım onu ben ya.
Kız kardeşim onu be.
Şuradan sana bir deagle alıyorum yerden.
Çok iyi. Ben biliyorsunuz arkadaşlar sadece Deagle oynarım.
Aynen.
Çünkü lanet bir professional.
Aynen.
At bakalım.
Aynen.
Thank you. Öyle aynen aynen deyip orada montajlara he yazarsan ağzına sıçarım ama.
<clears throat>
Ben seni tanımıyorum.
Yok kanka ben öyle bir şey yapmam.
Ben öyle bir şey yapmam.
Ben seni tanımıyormuşum gibi davranma.
Biri aşağıdan geliyor, biri yukarıda. Sen artık öldür onu ya. Ben çok öldürdüm abi. Şey yapar beni. Anlamasın ya adamlar. Ligi de oynamaya çalışacağım. Hala biri solda kanka, tünelde. O al onu.
Aga yemin ederim sana var ya.
Of güzel. Çok temiz kafadan vurdu. Buna hiçbir ek gerçi gelemez.
Klavyede yanlış tuşa bastın mı hiç?
Klavyede yanlış tuşu çok bastım kanka. Çok oluyor bana ya.
Ben de şu an sağa gitmek yerine E'ye basınca demek ki böyle ölebiliyorsunuz arkadaşlar. Mal gibi kaldım. Adama dedim ki vur.
<laughs>
Yani o derece.
İçeriği yakıyorum. İçeriden gelmedi yine. Dışarıdan geldi ikisi de. Yok, biri içeride, biri dışarıda. Kapıda biri. Çıkıp çıkıp seni vuracak galiba.
Beni vuracak derken?
Kanka bombayı düşürdük. Bombanın üstüne yatalım. Diğeri içeride çünkü. Ben buradan gel, keleş al. Keleş al.
Oğlum ben keleş kullanır mıyım hiç?
AFK diyor.
Aga diyorsa doğrudur yani.
Aga bir adamların bir AFK çıktı. Belki de şeydir, hile falan açıyordur.
Ne zaten. O zaman deserti bırakma vakti.
Koskoca AK var elinde kanka bir zahmet. Dur ben yanıcımı alayım yine de. Yanıcı önemli.
Önemli.
<clears throat> Yakıyorum içeriği.
Oo, nice. AWP'yi almış arkadaş. Haberim yok.
Oha.
Yanıyorsun Fuat abi.
<laughs>
Yanıyorsun Fuat abi.
Oo, maşallahım var Buğra.
Kanka senden info aldım yani.
Evet, benden aldın canım. Adam AFK kanka, ben söyleyeyim sana.
He aynen. Beyler arkadaşlar bakın aldım ya infoyu.
Hani nerede? Ben bulamıyorum kanka bunu.
Aa, bak önündeymiş.
Adam şimdi bir vuruyormuş sana eşref'i. Ne gülerim.
Harbi ya ne gülerdim. Bıçakla öldürdüm ki artı 1500 dolar da oradan alayım.
Güzel.
AP ister misin çocuk?
Yok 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 yok.
AP ister misin?
AWP'li. Yok yok yok.
Tamam kanka vermem yani. Niye vereyim ki?
İyi iyi hadi almayayım ben de.
<laughs>
Sonra adam bırakmıyorum ama Buğra.
Ya tabii oğlum haklısın ya. Böyle şeyler yapma bir daha da. Ben sana bir daha vermem zaten. Adam aşağıdan geldi. Aşağıda kaka. Rampada. Helalsin. AFK koş öldür.
Oha, desert uzaktan vurmuyor lan.
Bu arada sana hala sinirlenmedim değil ha.
Sebep?
Şey yaptın ya. Yoldaşta 10 maçta Master Guardian 2 oldun kelişki. Ben daha 80 galibiyette kelişki yaptım kendime.
Ya, ama oynamak lazım şimdi, o da var. Oynayabilmek lazım.
Ya oynuyorum zaten kanka.
Buğracığım sen Enes Batur izlerken ben rekabetçi yapıyordum. Dererere. Buraya bir gözlük, ağzıma bir sigara. Thug life efekti. Nice bro.
Ya ibne ya ben alacaktım.
Alırsın belki.
Neyse 8 kilim var.
Buna gerek yok biliyor musun? Buna da gerek yok. Ben direkt bıçak oynayacağım.
Ne yapacaksın? Tamam gel ben senin önünü açacağım. Birini ben öldüreyim sonra diğerini hemen sen atla. Yanıcını iyi kullan. Adam yine dışarıdan geldi eğildi. Aşağıda şu an. Bir şeyde yanımda şu an merdivenlerde.
Tamam ben öldüm. Silahım yok, bir şeyim yok. Yapacak bir şey yok.
Geçmiş olsun temiz.
Geçmiş olsun.
Adam niye şey acaba ya AFK ya?
İlk el bu kadardı ya. Ciddi olamazsın.
Harbiden ya balans güzel balans oldu ya aynen.
Basit ya. Çok basit ya.
Ya of ya unuttum bak şimdi yemin ederim. Onu çekecektim ben de. Kanka niye aşağıya niye tutuyorsun ya?
Aga oynayan çeksin. Oynayan çeksin aga. Yani bak şimdi.
Solda saklanıyor. Solda. Kuralım gel. Yoksa belli ederiz. Doğma yerinde sola geçmiş oturmuş bekliyor ya. Deagle'ımı çektim.
Nice.
Hayır vurma.
Hayır.
Vurma. Hayır. Tamam güzel.
Bir canım var zaten oğlum.
<laughs>
Ben sana bakıyorum vuracak mı diye.
Niyazi yapma oğlum. <laughs>
Öyle kalacaksın Buğra. Thank you. Adam buradaymış ya lan.
Kanka geldi bir dedim ya.
Ya.
İşte piçlik. İşte feraset. İşte adam gibi adamlık.
Savundun.
Savunmadım. Çıkar göster.
Savundun.
Sen savundun. Terbiyesiz.
Bu.
Aa bak.
Bu be.
Savunmadım. Bak, bak. Çıkar göster.
Bu.
Biri hemen sağdan atladı. İçeride bizi bekliyor aşağıda. Aşağıya yaktım. Atlama onun için. Hemen sağda. Vay be adamsın. Gel atlayalım. Silah alabilirsin yerdeki. Yo dur lan ben alayım. Kanka adam şeyde. Aynen. Oğlum bir dakika bekle de şey yapayım ya.
Şurada. Orada yani.
Volek gibi oynuyorsun kardeşim ya.
Bomba. Adam varsa söyle ha.
Geldi. Solda solda bir tane var. Bir de burada kanka direkt geç. Kur kur kur. Kapılarda. Haberin olsun. CT kapılarında. Hala kapılarda çıkmıyor. Ama açılmanı şey yapmam. Pek tercih etmem. Güzel güzel oldu bu. Ben açı açık. Adam beni gördü. Oo burada burada. Sağ tarafa geçmiş. Bak buradan gelirsen görürsün. Kanka hayır orada değil lan. Şurada şurada bak tam karşıda. Aynen bak oradan.
Burada yani.
Aynen öyle. Oğlum Terminator gibi adamsın ya. Info vermem yeterli sana.
Aynen kardeşim, hayırlı olsun.
Arkadaşlar referans kodumuzu kullanmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar.
Gebertirim ha, neredesin?
Harbiden ya. Dur burada kimse yok kanka. Ben sana info vermeyi unutuyorum bazen biliyor musun? İkisi de aynen orada. İkisi de orada. Oo, SG'si var.
Bende akıl almaz bir ping var.
Headshot diyeceksin. Kanka kaçmaya çalış. Ayda.
Oo, manyak felaket bir şey yedim. Gözü kapalıydı.
Tamam sıkıntı yok, şu an görüyorum. Ses verdi ya. Bak şimdi bakmam lazım değil mi? Ses verdi ama. Ne? O Deagle'ı ne yapacaksın kanka?
Haritayı bilmiyorum. Ambaş.
Al işte. Biri şeyden geliyor. Açıktan geliyor kanka. Biri de atlayacak şu yukarıdan. Biri buradan geldi bile şu an. Sol. <laughs> Güzel. Silahın nerede kanka? Silah.
Silahımı sakladım kardeşim. Ahirete kadar bende.
Tamam buldum.
Duydun, arkandan geliyor.
Yo.
Soldan yani. Orada işte, evet orada. Salak işte.
Yani çok salaklıktı bu harbiden ya.
Sonra hile. Hile. Aynen.
Gerçi hile demedi ya.
Baba.
X A X A X A falan. Oğlum ben bu Rusları hiç anlamıyorum ya.
Gülüyor işte ya. Hile işte.
Yo
Колбасер,
öyle bir şey değil mi?
Pascal Papis Aa, bir aralar soğuk su çalın. Allah be.
Harbi ya.
Allah be. Ne günler.
Arkadaşlar eğer yurt ortamını hiç deneyimlemediyseniz gerçekten deneyimleyin. Çok eğlenceli. Biz çok iyi zamanlar geçiyoruz Niyazi ile. Oo! Kanka açmış. Kanka açmış.
Bir saniye.
<laughs> Temiz.
Oo. <laughs>
Geçmiş olsun.
Güzel güzel. Buğracığım buna artık aklını ayarını verirsin.
Geliyor, açtım.
Artık Rage mi açarsın? Mevlana mı açarsın? Bilmem artık. Bu adam bizi tak tak indirecek çünkü belli.
Rage açtım. Rage'de bakalım neler olacak.
Hadi bakalım.
Yu'le git. Aynen le gidim kardeşim.
Oo aga adam da açmış ona göre.
Aynen. Açmış kanka.
Mevlana'yı açmış. Oo Mevlana aga duvar arkası falan atıyor. Hiç acımıyor.
Çok iyi. Çok iyi.
Oğlum sen hayırdır lan? Bizim burada CSRK Premium hilemiz var.
Yani.
Hayırdır kardeşim?
Öyle bana duvara atmasını bilirsin.
Hatta şöyle bir şey var. Aynen güzel, onu al.
Evet şimdi arkadaşlar. Biz düzgün oynuyorduk. Gelip de böyle oyununuzun ağzına sıçan olursa böyle Mevlana'yla size cevabınızı verebilirsiniz bu kadar basit bir yolla.
Aynen. Aynen öyle.
Hiç canınızı sıkmaya gerek yok.
Şimdi ikisi de soldan geliyor kardeşim. Biri orada. Aynen orada kanka.
Evet, biri burada kanka. Aynen orada kanka.
<laughs>
Ben gördüm onu. Oo.
Of, duvardan da vurmazsın ya. Neyse alırız artık, yapacak bir şey yok, alacağız.
Hangi duvardan bu?
Benim şeyim mi kapalı?
Yani al.
İnsanları göstermem. Evet, insanları gösterme kapalıymış bende.
Ne aga, tavukları göstermem mi açık ne açık? Bilmiyor musun?
Bakacağız, bakacağız.
Sen.
Adamınki biraz pinkli gidiyor.
Tamam, hile ölmüş. Bıçak atalım buna, gel. Hile ölmüş.
Bu çok çok can az var. 5 falan kanka. Ya yanlışlıkla öldürdüm. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hileli Yoldaş'ın ikinci videosunu çektik. Eğlenceliydi. Küçük kesitlerde. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi, en önemli ki beğenme olayı bizim için çok önemlidir. Bunu yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.